Ona bu kadar aşık olduğunu bilmiyordum. Niye öyle baktın? Beni sevdiğin için öpmeye kalkmadın herhalde.
Hayır tabii ki. İkiniz için yaptım.
Garip bir yardımlaşma anlayışın var.
O canlı yayına girseydiniz ikiniz de çok zarar görecektiniz. Hem de seni bir iftiracı olmaktan kurtardım. Ayrıca olayın sonunda kim olduğunu anlaşılırdı.
Ya da şüphelerim doğru olduğu için onu korumak adına bu kadar çaresiz bir yönteme başvurdun.
Bak, Kanat senin ablana bir şey yapmadı. Eğer öyle olsaydı ben zaten kendi ellerimle gider adalete teslim ederdim ki yapmışlığım da var.
Ona ne kadar aşık olsam bile mi? Seni çok tanımıyorum. Ama senin kalbinle zihninin düğüm olduğunu görebiliyorum. Kendine doğruları söylemeyi öğrenmen lazım. Yoksa bu düğümü asla çözemezsin.
Ben Beyaz Fil. Üzgünüm. Eğlence bitti artık. Teker teker hepinizin kirli sırlarını ortaya çıkaracağım. Sefil hayatlarınızın mahvoluşunu izleyeceksiniz. Şimdi koltuklarınıza oturun ve kemerlerinizi bağlayın. Gerçek Koleji'nde parti başlıyor.